Of of, bu ayki araba satışları gerçekten çok kötü. Patron beni mahvedecek. Bir yolunu bulup satışları arttırmam lazım. Yoksa bu işteki son günüm olabilir. Ama ben ne yapabilirim ki? Kimse almıyor işte, nasıl satacağım ben? Ama derdimi patrona anlatamam ki. O kendine vereceğim paraya bakıyor. Benim bahanelerime değil. O yüzden bir yolunu bulmam lazım. Eğer kovulmak istemiyorsam.
Dostum, kameramı kullanmayı öğrenmem lazım. Bu alet amma da ağırmış ha, kollarım yoruldu.
Bir dakika ya, o da ne öyle? Sanırım onunla konuşabilirim. Pardon beyefendi, bir saniye bakar mısınız?
He, ben mi? Bana mı seslendiniz bayım?
Evet bak, bir konuda yardımına ihtiyacım var.
Ee, tam olarak ne gibi, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bak, uzun zamandır tek bir araba bile satamadım. Ve eğer böyle devam ederse patron beni kovar. O yüzden bana yardımcı olman gerekiyor.
Bakın gerçekten size çok yardımcı olmak isterdim. Elimden gelse buradaki bütün arabaları alırım zaten. Ama hiç param yok ki. Sahip olduğum tek şey elimde gördüğünüz kamera ve acılarım.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Bakın hayır, zaten beni yanlış anladınız. Ben sizden benden araba almanızı istemiyorum. Farklı bir şekilde yardımcı olmanızı istiyorum.
Ee, peki söyleyin bir bakalım, yardımcı olabilir miyim? Tam olarak benden ne yapmamı istiyorsunuz?
Elinizdeki kamerayla arabaların çekimini yapmanızı istiyorum. Böylelikle onları internete koyabilirim. İnternet üzerinden daha rahat satabiliriz bunları. Lütfen yardımcı olun bana. Siz benim tek şansımsınız.
Arabaların fotoğraflarını çekmemi istiyorsunuz yani. Onları internet üzerinden mi satacaksınız? Gerçekten çok mantıklı.
Evet, aynen onu yapmayı planlıyorum. Ama benim kameram yok. O yüzden sizin yardımınız lazım. Lütfen kırmayın beni, lütfen.
Tamamdır bayım, endişelenmenize gerçekten hiç gerek yok. Hadi başlayalım çekimlere.
Harbi kral adamsın. Şu işi bir halledelim, sana bir sürprizim olacak.
Aman be, şu arabaların güzelliğine de bir bak. Ömrüm boyunca çalışsam bunların tekerleğini alamam. Dur bakalım canım arkadaşım. Videoya like atıp kanalıma abone olup üstüne bir de bildirimleri açmış olmayı unutabilirsin. İnsanlık hali. Ama eğer ki bunları yaptıysan umarım sen de ileride bir gün şu arkamdaki arabalardan birine sahip olursun. Haydi şimdi videoya devam edelim.
Bu arabalar gerçekten de çok pahalı. En ufak bir hasarı bile karşılayamayız. O yüzden çok dikkatli olalım, tamam mı?
Tabii ki de dikkatli olmalıyız bayım. Ben zaten çok dikkatli bir insanım, merak etmeyin. Hop.
Hey, iyi misin?
İyiyim bayım, sıkıntı yok. Ayağım kaydı sadece.
Sana demedim, arabaya dedim.
Aa, hadi ama bu çok kötüydü.
Neyse ki bir şey yok. En ufak bir çizik bile bize çok pahalıya patlardı. Lütfen daha dikkatli ol, tamam mı?
Tamam tamam anladım, hadi yapalım şu işi. İşte başlıyoruz. Çekim tamamdır.
Umarım fotoğraflar güzel çıkmıştır. Bakabilir miyiz hemen? Kontrol etmem lazım.
Tabi eğer telefonunuzu açarsanız fotoğrafları size Bluetooth'la gönderebilirim.
Açıyorum hemen, bir saniye. Açtım. Gönderebilirsiniz.
Şu anda gelmiş olması lazım. Nasıl ama, beğendiniz mi?
Bu fotoğraflar gerçekten inanılmaz. Çok güzel gözüküyor arabalar. Kameran da epey bir iyiymiş. Senin sayende bu ay satışları üçe katlayacağım. Patronum beni terfi ettirecek.
Fotoğrafların işe yaramasına sevindim. Eğer daha fazla çekim yoksa isterseniz ben gideyim.
Bak sen bana çok yardımcı oldun. Ben de bu yüzden sana bir araba hediye etmek istiyorum.
Ne? Araba mı?
Evet, bunu gerçekten yapmak istiyorum.
Ha, peki o zaman bunu istiyorum. Ferrari, kırmızı olanı.
Araba hediye edeceğim dedim ama bunları değil tabii ki de. Bunları hediye edemem.
Ee, hangi araba o zaman?
Gel, seninki burada.
Dostum herhalde B M W falan verecek. Mercedes de olabilir.
Tata, işte sana hediye etmek istediğim araba bu.
Ee, dostum hadi ama bir an heyecanlanmıştım.
Bu külüstür nereden geldiyse elimize bayağıdır satamadık. Satılacağı da yok zaten. Al bari senin olsun.
Neyse hiç yoktan iyidir. Ayağımı yerden keser en azından.
Benim şimdi acilen çektiğimiz fotoğrafları internete yüklemem lazım. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi o zaman bakalım biz de birazcık yeni oyuncağımızla oynayalım. <laughs> İşte gidiyoruz. Aslında düşündüğüm kadar da kötü değilmiş. Gidip şurada bir yemek yesem iyi olacak. İşte mükemmel park diye ben buna derim. Babam da mı şofördü be mavi? Haydi şimdi karnımızı doyurma zamanı. Pizza yemek istiyorum. Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ee, canım çok fena hamburger çekti. O yüzden ben bir dilim pizza alayım.
Tabii ki beyefendi, sizi bir saniye bekleteceğim.
Hmm, pizzalar da leziz gözüküyor.
İşte buyurun beyefendi pizzanız.
Aa, teşekkürler, kolay gelsin.
Beyefendi durun.
Heh, ne oldu?
Ödemeyi yapmadınız.
He doğru. İşte buyurun. Şimdi buradan çıkabilirim. Ee, merhaba baylar, bir sorun mu vardı? Niye arabama bakıyorsunuz?
Wow, bu o araba.
Evet babacım, hatırladım. Vay be, ne günlerdi be.
Pardon ama hangi araba bu?
Bu araba benim gençliğimde kullandığım araba. İlk arabamdı. Çok severdim onu. Çocuğumu okutmak için satmak zorunda kaldım. Şimdi buradan geçerken burada görünce duygulandım tabii.
Vay canına, gerçekten çok ilginç. Ben de bunu az önce aldım. Yani daha doğrusu hediye ettiler bana. Bayağıdır galeride kalıyormuş. Külüstürün yüzüne kimse bakmamış. En sonunda da bana verdiler.
Bak sana ne diyeceğim. Arabayı satmayı düşünür müsün?
Satmak mı dedin? Bak aslında satmayı çok isterdim. Fakat benim bir evim yok. Yani araba benim tek yaşayacağım yer. O yüzden sanırım satamam bunu.
Eğer bu arabayı bana satarsan ben de bunun karşılığında sana bir tane ev veririm ve orada yaşarsın. Nasıl anlaşma?
Evlat dur. Bunu yapmak zorunda değilsin gerçekten.
Hayır babacım, yanılıyorsun. Yapmak zorundayım. Sen benim bugünlere gelebilmem için her şeyini verdin. Şimdi sıra bende. O arabayı sana geri almak istiyorum.
Vay canına, bu külüstüre karşılık bana ev vereceğini mi söyledin yani gerçekten?
Evet, aynen öyle. Bu arabayı ne pahasına olursa olsun almak istiyorum.
Hey gidi günler be.
İşte her şeyi tekrardan yoluna koymam için bir fırsat. Her şeyin başlangıcında evimi kaybetmiştim. Ama şimdi yeni bir ev sahibi olabilirim. Tamamdır o zaman beyefendi, teklifinizi kabul ediyorum. Bana hangi evi veriyorsunuz?
dokuz numaralı ev artık senindir.
Ha, bu harika. Gidip hemen o evi görmek istiyorum. Görüşürüz.
Hayırlı olsun baba. Arabana tekrardan kavuştun. Hadi git bak bakalım nasılmış.
Vay canına. Hala eski orijinalliğinde. Adam akıllı kilometre bile yapılmamış benden sonra.
Haydi bakalım, şimdi tek yapmam gereken dokuz numaralı evi bulmak. Ve hayata yeni bir sayfa açmak. dokuz numaralı ev, dokuz numaralı ev bu değil. Acaba karşıdaki mi? Ha, hayır bu da değil. Ee, nerede ki bu ev? Tamam belki budur, bakayım. Oo, hayır bu da değil. İçimden bir ses bu evi bulmak birazcık uzun sürecek gibi söylüyor. Ama ne kadar uzun sürerse sürsün o evi bulacağım.
Ha, dostum hadi ama tüm şehire baktım. dokuz numaralı ev diye bir şey yok. Sanırım dolandırıldım. Kazandığım her şey bir anda gitti işte. Of. Hadi ama tam da inanmıştım. Hayata yeni bir sayfa açacağımı düşünüyordum. Şu başıma gelene bak. Neden arabayı verdim ki bir anda, neden? Suç bende tabii. Ah, o pizzadan sonra hiçbir şey yemedim. Karnım da acıktı baya, sabahtan beri koşturuyorum. Gidip en iyisi şuradaki evin kapısını çalayım. Yiyecek bir şeyler isteyeyim, yoksa açlıktan bayılacağım. Bayağı da lüks bir yere benziyor. Umarım beni kovmazlar. Kendim anlatabilirim. İşte başlıyoruz. Hadi basalım şu zile. Ne olacaksa olsun. Hadi ama neden kimse açmıyor? Kimse yok mu hey? Sanırım bana yardımcı olabilecek kimse yok. Veyahut da duymamazlıktan geliyorlar. Dilenci zannetmiş olabilirler beni. Aa, hadi ama dostum şaka mı yapıyorsun? Bu gerçek olamaz. Sabahtan beri dokuz numaralı evi arıyorum. Tam olarak burasıymış. Ha, adamın bu inanılmaz bir şey. Adam babasının külüstür arabası karşılığında bana şehirdeki en güzel evi vermiş. İşte ben buna dans ederim. Derhal gidip yatağımı görmek istiyorum. Bugün gerçekten çok yoruldum. Yeni evimde güzel bir uyku hak ettim. Aman be, şu odanın güzelliğine bak. Hadi yatalım o zaman.
İşte aradığımız ev tam olarak burası olmalı.
Bu haberi çekmek için gerçekten sabırsızlanıyorum.
Vallahi bu evde yaşayan adam kısa sürede şehrin en zenginlerinden biri oldu. Başarısının sırrını gerçekten merak ediyoruz. Eğer onunla konuşmayı başarabilirsek güzel bir haber yaparız. Hadi gel şansımızı deneyelim. Gel hadi arkamdan.
Vay be, şu eve de bir bak.
Hmm, sabah sabah bu da kim be, kim benim kapımı çalıyor? Ben gidip bakmadan çok da susacak gibi değiller. Tamam be, çatlamayın, geliyorum. Geldim geldim. Bunlar da kim böyle? Neden benim kapıma gelmişler ki? Merhaba bayım, niye gelmiştiniz?
Mavi Bey, kısa sürede namınız her yere yayıldı. Bu kadar kısa sürede bu kadar zengin olmayı beceren nadir kişilerdensiniz. Belki zengin olmak hakkında insanlara tavsiyeler verebilirsiniz diye düşündük. Biz haber programından geliyoruz. Sizinle bir röportaj yapabilir miyiz efendim?
Oo evet tabii, neden olmasın. Buyurun içeri gelin.
Öncelikle bizi evinize kabul ettiğiniz için gerçekten çok minnettarız. Bu çok nazikçe bir hareketti.
Eh sorun değil beyler. Misafirlere kapım her zaman sonuna kadar açıktır.
O halde siz de hazırsanız röportaja başlayalım, olur mu? Canlı yayında olacak.
Haydi yapalım şunu.
Hepinize merhaba sayın seyirciler. Bugün Brookhaven şehrinde kısa sürede zengin olan Mavi Bey'in evindeyiz. Sabah erken saatlerde Mavi Bey'in kapısını çaldık. Onunla röportaj yapıp yapamayacağımızı sorduk. Sağ olsun çok nazik biri. Bizi kabul etti ve içeri aldı. Ve işte ben de sizlerin merak ettiği o soruları Mavi Bey'e sormak için burada bulunmuş bulunmaktayım. Mavi Bey, bize açıklar mısınız? Bu kadar kısa sürede bu kadar para nasıl oldu? İnsanlar sizden tavsiyeler bekliyor.
Bakın, öncelikle benim insanlara verebileceğim en büyük tavsiye, hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. Hiçbir zaman. Daha düne kadar kendimi bu şehirdeki en gariban insan hissediyordum. Kendi kendime diyordum ki hadi ama dostum, benden daha kötü durumda hiçbir insan olamaz.
Fakat sonra işler öyle gitmedi. Sadece birazcık dinlenmek için altına oturduğum ağaç bana hayatımın en güzel elmasını verdi. Yanıma gelen yaşlı amcanın verdiği tavsiyeler, ağaçtan düşen elma, geçirdiğim onca olay. Bugünlere gelmemde kahvecinin bana hediye ettiği donutun bile çok büyük etkisi var. Yani demek istediğim, hiçbir zaman hayata küsmeyin. Daha kötü olamaz diye düşünmeyin. Güneşli günleri siz de göreceksiniz. Paranızı kaybedebilirsiniz. Zamanınızı kaybedebilirsiniz. Sevgilinizi bile kaybedebilirsiniz. Ama kaybetmemeniz gereken tek şey umudunuz. Eğer ki umudunuzu kaybettiyseniz her şeyinizi kaybetmişsiniz demektir.
İşte sayın seyirciler, Mavi Beyefendi kısa sürede nasıl bu kadar zengin olduğunu açıkladı. Umudumu kaybetmedim dedi. Biz de bu önemli röportajından dolayı sizlerin adına ve kendi adımıza ona çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok teşekkür ederiz Mavi Bey. Haber şimdiden binlerce kişi tarafından izlenmiş. Canlı yayından çıkmıyor kimse. Herkes tavsiyelerinize çok önem veriyor efendim.
Bunu duymak gerçekten harika.
Olamaz. Bu televizyondaki Mavi değil mi?
Eğer ki umudunuzu kaybettiyseniz her şeyinizi kaybetmişsiniz demektir.
Ama ama bu nasıl olabilir? Daha düne kadar beş parasızdı. Elektrik faturasını bile ödeyemiyordu. Nasıl olur da Brookhaven şehrinin en zengin insanlarından biri olabilir? Gerçekten aklım almıyor gerçekten. Hemen onu arayıp pişman olduğumu söylemeliyim. İşte çalıyor.
İşte muhabirleri yolcu ettim. Bu da ne böyle, telefonum çalıyor. He, Gamze arıyor. Eski sevgilim. Açalım bakalım ne söyleyecekmiş. Efendim.
Alo Mavi, nasılsın?
İyiyim Gamze, sen nasılsın?
Şey, ben de iyiyim. Ben sana haksızlık ettiğimi düşündüm. O yüzden aradım. Barışmak istiyorum ben.
He, sanırım birileri televizyonda beni görmüş. Yanılıyor muyum?
Aa evet evet ama aramamın televizyonda seni görmemle hiçbir alakası yok gerçekten. Ben, ben seni özlediğimi fark ettim.
Bu yalanları da başkasına anlat Gamze. Ben senin nasıl bir insan olduğunu anladım. Zor günümde yanımda değildin. Mutlu günümde de yanımda olma o zaman.
Ama ama Mavi dur bir dinle.
Dinleyecek bir şey yok Gamze. Hoşça kal. İki yüzlü insanlar. İşte biz bunu hayat diyoruz.